Selamun aleyküm dostlar. Ben Süleyman Yaşar. Helal Finans platformu aracılığıyla insanların kendi dini hassasiyetlerine göre yatırım yapmalarına ve helal finansal okuryazarlıklarına bir nebze de olsa katkı sunmak için gönüllü çalışmalar yapıyoruz. Beni Twitter üzerinden Helal Finans adını aratarak takip edebilirsiniz dostlar. Burada bu konuya yönelik farkındalık oluşturan paylaşımlar ve içerikler paylaşıyorum. Şimdi bu e, videomuzun konusu arındırma. Arındırma konusunda biliyorum e, birçok kafa karışıklığı var, hesaplama zorluğu var. Bunun farkındayım. Zaten biz sırf bunun farkında olduğumuz için e, Türkiye Katılım Bankaları Birliği Danışma Kurulu'ndaki kıymetli hocalarımızla bir süredir görüşme ve istişare halindeydik. Dolayısıyla e, şu anda çektiğimiz video, yani bu çalışma T K B B Danışma Kurulu'ndaki kıymetli hocalarımızla yaptığımız görüşme ve istişare sonrası şekillenmiş bir çalışmadır ve bunu e, duyurmaya çalışacağız inşallah. Sosyal medyada iyi niyetli de olsa bazı yayınlanan e, çalışmalar oldu. Bu çalışmaların da bir hükmü kalmadığını burada söylemek zorundayım. Çünkü orada yapılan bazı e, hesaplamayla ilgili e, yanlışlıklar e, vardı. Bunları ben de izledim. E, İnşallah bu videoyla e, ne yapmış olacağız? Bunları netleştirmiş olacağız. Buradaki e, tüm anlatacaklarımın hepsinin kaynağı e, şu alttaki sitede gördüğümüz linke tıklarsanız dostlar, buraya girerseniz burada standart ve rehberler bulunuyor. Tamamen kaynağımız bunlardır. Bu standart ve rehberleri danışma kurulu hazırlamış ve BIST katılıma sunmuştur. Dolayısıyla katılım endeksi onayındaki tüm şirketler de buradaki standart ve rehberlere göre seçiliyor ve geliştiriliyor. Şimdi videomuza geçelim dostlar. Ben arındırmayı üç maddede inşallah size özetleyeceğim. Yani çok fazla e, sizi tutmak istemiyorum. Çünkü e, herkesin zamanı kısıtlı olabilir. O yüzden üç maddede anlatmaya çalışacağım inşallah. Birincisi, arındırma nedir? Arındırma hiç duymayanlar için, arındırma herhangi bir şekilde haram unsurlardan kaynaklanan gelirlerin tespit edilip elde edilen gelirlerin, bakın, sevap beklentisi olmadan ve bakmakla yükümlü olunmayan kişilere ve hayır kurumlarına verilerek temizlenmesi işlemidir.
Arındırma konusu kısaca bu. Daha detaylandırabiliriz ama şu anda videomuzun konusu bu değil. Ne zaman yapılır peki bu arındırma? Arındırma dostlar, katılım endeksinin güncelleme tarihleri olan bir Ekim ve bir Mayıs'ta geriye dönük şekilde yılda iki defa yapılır. Tamam, burada hemfikiriz. altı ayda bir yapılır. Rehberde de bu şekilde geçiyor. Fakat e, şuradaki alttaki ifade çok önemli. Bunu anlatmaya çalışayım. Bakın dostlar, bir Ekim'deki güncelleme, yani oradaki e, belirlenen şirketler ve o şirketlerin katılım finans ilkeleri bilgi formunda belirttiği mahzurlu gelirler oranı ne zaman oluştu? bir Ocak ve otuz Haziran iki bin yirmi iki arasında oluştu. Dolayısıyla o dönemki yatırımlarla birlikte şekillendi ve biz bu bilgiyi, şurada oluşan bilgiyi, mahzurlu gelirler bilgisini bir Ekim'de öğreniyoruz. Daha doğrusu bir Ekim'de resmi olarak duyuruluyor. Biz de bu bir Ekim'deki bilgiyle birlikte bir Ocak ve otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki yaptığımız alım satımlar için bir Ekim'deki katılım finans ilkeleri bilgi formunda belirtilen mahzurlu gelirleri hesaba katacağız. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine bir Mayıs için de güncelleme tarihi geldiğinde ve güncelleme olduğunda dostlar, biz anlarız ki bu güncelleme verileri bir Temmuz iki bin yirmi iki ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki alım satımlar için geçerlidir. Yani bunda hemfikiriz. Bunu özellikle hani T K B B Danışma Kurulu'ndaki hocalarımızla da istişare ettik. Arındırma kesinlikle geriye dönük yapılmalı. Dolayısıyla şu anda mesela bir hisse caizse biz bu hisseyi alıp sattık. Bir ay elimizde tuttuk. Kar ettik veya etmedik. Elimizden çıkardığımızda hemen arındırma yapılıyor. Arındırmanın yapılması için dostlar bir Mayıs'taki güncelleme verilerinin gelmesi lazım. Onu öğrenmemiz lazım. Çünkü biz ilgili şirketin bir Temmuz ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki mahzurlu gelir oranını bilmiyoruz. Miktarını bilmiyoruz. Dolayısıyla şu anda arındırma yapamayız. Bu konunun netleştiğini düşünüyorum. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili bir Excel çalışmamız da var inşallah. Burada sizin kendinizin hiç hesaplamasına ve zorlanmasına gerek kalmadan sadece iki tane veri girerek hesaplamayı yapabileceksiniz. Bununla ilgili iki slide sonra inşallah göstermiş olacağım. Peki bu arındırma nasıl yapılır? Önce şirketin mahzurlu gelirleri toplam lot adedine bölünür. Bakın dostlar, şirketin mahzurlu gelirleri bir Ekim iki bin yirmi iki yılından önce bilmiyorduk. Yani katılım finans ilkeleri bilgi formu bir Ekim'de bir Ekim iki bin yirmi iki yılında e, yürürlüğe girdi ve artık duyurulmaya başlandı. Onun öncesindeki süreçte biz şirketin mahzurlu gelirlerini tamamen e, mali bilançolarına kendi amatör çabamızla öğrenmeye çalışıyorduk. Ama şimdi Borsa İstanbul katılım endeksini uhdesine aldıktan sonra bu iş resmi bir hüviyete döndü ve artık şirketler zorunlu olarak kendi e, gelirlerinin mahzurlu kısımlarını katılım finans ilkeleri bilgi formu üzerinden yayınlıyorlar. Bakın şurada olduğu gibi. Şurada mesela ne diyor? Şirketin katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlerin oranı yüzde iki nokta yetmiş dört. Bu da şurada görünüyor. Bakın A kısmı sıfır, B kısmı var. Bu, bu da iki, yirmi iki milyon küsür lira. Ve sonra bir de dokuz milyon küsür lira da var. Bu da e, katılım finans ilkelerine e, uygun olan gelirler. Yani şu geliri şundan çıkarıyoruz ve mahzurlu gelirleri buluyoruz. Biz bunun için tüm hisselerin mahzurlu gelirlerini kendimiz Excel'e ekledik dostlar. Siz sadece hesaplamayı yapacaksınız inşallah. Yani o konuda sizin e, tek tek hesap yapmanıza gerek yok. Sadece sağlamasını yapabilirsiniz. Buraya gelmişken şunu da göstermiş olayım. Bakın dostlar, Afyon Çimento için e, bu katılım finans ilkeleri bilgi formu sadece iki bin yirmi iki yılının altı aylık dönemi için geçerlidir. Şurada da söylendiği gibi verilerin ait olduğu finansal tablo yılı veya dönemi iki bin yirmi iki altı aylık. Dolayısıyla biz arındırmamızı da iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında yaptığımız alım satımlar için yapacağız. Bu konuda inşallah hemfikir olalım. Bu konu net bir şekilde böyledir. Şimdi e, şirketin mahzurlu gelirlerini toplam lot adedine bölündüğünü söyledik. Sonra bu çıkan sonucu dönem gün sayısına bölüyoruz. yüz seksene yani. E, bazı e, iyi niyetli dostlarımız ne yapmışlar? bir Ekim ve bir Mayıs arasındaki günleri hesaplayıp işte iki yüz on ikiye bölmüşler veya yüz elli üçe bölmüşler ve o şekilde bir oran bulmuşlar. Bu yanlış. Bunu da teyit ettik. Yani özellikle bir yanlış yapmamak ve vebal almamak için e, bu video aslında bu kadar gecikti. E, ama şu anda bunun netleştiğini söyleyebiliriz. Peki bölündükten sonra çıkan bu sonucu ne yapıyoruz? Önce elde tutulan hisse sayısıyla, sonra da hissenin elde tutulduğu gün sayısıyla çarpıp arındırma miktarımızı öğreniyoruz. Bununla ilgili Excel çalışmamızı inşallah göstereceğim.
Arındırma hakkında birkaç not söyledikten sonra tabii ki. Şimdi dostlar, alım satımı caiz olan hisseler arındırma yapmak şartıyla caizdir. Yani arındırma yapmamız zaten gerektiği için alım satımı caiz olarak söyleniyor bize. Dolayısıyla kesinlikle arındırma yapmamız gerekiyor. İslam alimleri tüm unsurlarıyla İslami prensiplere uymayan hisse senetlerinden elde edilen kar payı, temettü ve sermaye kazancı gibi gelirlerin caiz olmayan kısımlarının arındırılması gerektiğine hükmetmişlerdir. Bu genel bir kural. T K B B Danışma Kurulu da bu genel kuralı ne yapmış? Bazı kriterlerle sınırlamış. Bu da nedir? yüzde beş, yüzde otuz üç gibi eşik oranları belirlemiş. O zaman diyoruz ki katılım endeksi kriterlerin eşik oranlarını aşan hisselerin alım satımı caiz olmadığı gibi arındırma yapma şartıyla da caiz değildir. Yani adam diyor ki yüzde otuz üç, yüzde kırk yedi ama diğerleri uygun. Diğerleri yüzde beşin altında. Bu da yüzde otuz üçün altında ama bu yüzde kırk, yüzde elli. Ben alacağım ama arındırma yapacağım sonra, yani sıkıntı yok. Hayır kardeşim, caiz değil. Yani eğer e, bundan da ileri gidersek artık ya aklıma bir karikatür geliyor da onu şu an göstermek istemiyorum. E, ya bu da artık katılım endeksinin en esnek e, durumunu da göz ardı etmek ve art niyetli bir duruma giriyor. Katılım endeksi finansal piyasalardaki en esnek e, cevazdır ve ruhsattır. O yüzden bunun da ilerisi artık e, cevazı aşar, ruhsatı aşar. O yüzden harama girer diye söyleyebiliriz. Bir mevzu da şu dostlar, kârda da zararda da arındırma gerektiği mevzusu. Biz biliyorsunuz dört Nisan iki bin yirmi iki yılında yine T K B B Danışma Kurulu Ahmet Yaman hocamızla yaptığımız bir Zoom görüşmesinde bir buçuk saat sürmüştü. Video kaydı hala e, Telegram grubumuzda mevcut. Orada kendisine bizzat soruyu ben sormuştum. Hocam e, bir hisseden kar ettiğimizde e, hissenin tüm ana parayla birlikte ve kar dahil bir şekilde mi arındırma yapacağız yoksa sadece kar üzerinden mi? Bize cevabı da sadece kar üzerinden olması gerektiği. Bunun video kaydı var. E, video kaydını Telegram kanalımız üzerinden Ahmet Yaman diye aratarak bulabilirsiniz dostlar. Biz bu kardan arındırma yapılması gerektiğini o dönemden beri söylüyoruz. Fakat şöyle bir şey de bilinmesi gerekiyor. O zaman ne katılım finans ilkeleri bilgi formu var, ne şirketlerin mahzurlu gelirlerine anlamlı ve net bir şekilde ulaşabiliyorduk. Daha doğrusu böyle bir imkanımız yoktu. Artı Borsa İstanbul henüz katılım endeksini uhdesine almamıştı. Yani ben Nisan ayından bahsediyorum. Katılım endeksi Kasım ayında daha yeni Borsa İstanbul'un e, uhdesine alındı. Dolayısıyla o zaman yaptığımız yanlış değildi. O zamanlar için doğruydu. Ama şu anda biz hem karda da hem de zararda da arındırma yapmamız gerekiyor. Arındırmamızı nasıl yapacağımızı ve hesaplamayı nasıl yapacağımızı da inşallah göstereceğim.
Evet dostlar, şöyle küçük basit bir Excel hazırladım. Sadece siz şu iki kısmı ve şu kısımları dolduracaksınız. Öncelikle şu soldaki arındırma verilerinin bir Ocak iki bin yirmi iki ve otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki verileri kapsamakta olduğunu bilmeniz lazım. Sadece bu tarihler arasındaki alım satımlar için geçerlidir buradaki veriler. Geriye dönük yapılır demiştik ya arındırma için. Dolayısıyla buradaki arındırma verileri bir Ocak ve otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki alım satımlar için geçerlidir. Yani biz buradaki hesaplamayı şu an için yapmıyoruz. Ne yapacağız mesela? İlgili bir aracı kurumda hesap ekstremizi çıkaracağız dostlar. Hepsini gerekirse teker teker gireceğiz işte. Ne yaptık mesela? İşte A N L diye bir hisse aldık. elli gün elimizde tuttuk. Tamam mı? Hisse sayımız da iki yüz elli olsun. Bakın çıktı mesela sıfır nokta kırk. Yani kırk kuruş bizim arındırmamız gerekiyor bakın. Ne kadar az. İşte biz ne yapacağız o zaman? Tüm hesap ekstremizi kontrol ederek inşallah bu altı ay içerisinde yaptığımız alım satımların arındırmasını bu şekilde hesaplamış olacağız. Siz garanti olarak çok daha fazla da verebilirsiniz. Yani bu tamamen size bağlı ama ben olması gerekeni burada söylemek zorundayım. Kardan arındırma yapmayı da ben e, çok şey bakmıyorum. Hani sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Sadece e, zararda da olsa mutlaka yapılmalı gerektiğini şu anda yeni ifade ediyoruz. Bu önemli. Ama bazen bakın burada kırk kuruş çıkmış ama Ahgaz'da yüz kırk lira çıkmış mesela. Hani siz her halükarda bunu hesapladıktan sonra yüz kırk değil de yüz elli lira arındırmayla siz başkalarına hibe edebilir ve elinizden çıkartabilirsiniz. Yani buradaki hesaplayı, hesaplamayı mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu gerekli dostlar. Sadece kardan arındırma yapmak yeterli olmayabiliyor. Çünkü oradaki veri bunun buradaki verilerin altında olabilir. Bir tane daha yapalım şu altlardan mesela. Doğaç'a bakalım mesela. Doğaç'ta diyelim ki elli gün boyunca elimizde tuttuk. Kaç tane hisse? beş yüz tane hisse. Bakın seksen bir buçuk lira bizim arındırmamız gerekiyor. Bu soldaki hesaplama miktarını bu şekilde öğrenmiş olduk dostlar. Şimdi gelelim sağa. Bu sağ tarafta da dostlar küçük basit bir çalışma. Ne yapacaksınız? bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde katılım endeksi güncellendiğinde burada sizin kaydettiğiniz alım satımlar ve alış ve satış tarihinizi göreceksiniz. Örnek verelim mesela.
Şunu silelim. Mesela biz Doğaç aldık. Kaç tane alalım? iki yüz elli tane almış olalım. Ne zaman almış olalım? bir Temmuz ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında almış olalım. Örnek verelim. beş Eylül iki bin yirmi ikide almış olalım bunu. on iki Aralık iki bin yirmi ikide de satmış olalım. doksan yedi gün boyunca biz bu Doğaç'ı elimizde tutmuşuz. İşte bu doksan yedi gün ve buradaki iki yüz elli hisse adedi bilgisi bizim için bir Mayıs'ta gerekli bir mevzu, gerekli bir veri. O yüzden burada biz kendi hesaplamamızı yaparak bir Mayıs'a kadar inşallah buradaki portföyümüzü şekillendirecek ve sonra da güncelleme ile birlikte arındırmamızı yapacağız. Biz bir Mayıs geldiğinde zaten tekrar tüm şirketlerin arındırma verilerini, arındırılması gereken miktar ve şu hesaplamayı tekrar güncelleyeceğiz ve inşallah çok ama çok daha güzel bir çalışmayla sizlere sunacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Helal Finans platformu olarak dostlar hem YouTube'da hem Twitter'da hem de Telegram üzerinde gönüllü çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu video birçok soruyu netleştirmiştir, cevap vermiştir inşallah. Hayırlı ve bereketli kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.